Her bir sayfa aslında birbirinden çok farklı.
Hı hı.
Yani bu sayfa
Evet,
Yani
başlıyor.
sayfalarda burada zaten şeyler, Kur'an'ın şeyleri farklı. İzâ Vaka suresini koymuş galiba buraya.
Evet. Şimdi buradan bakıyoruz mesela her bir sayfa aslında birbirinden farklı.
Farklı.
Bakın mesela şimdi bu süslemesi böyle geçiyoruz. Mesela bundan sonra sayfa. Hepsinin süsü birbirinden farklı.
Kasemiallahu.
A, evet, çok farklı.
Evet, çok farklı. Evet.
Ve bu bütün ciltlerde böyle. Hepsi bir.
O! Çok
Dolayısıyla müzeyipler, yani şu sanatı, yani tezhip sanatı dediğimiz müzeyipler bununla çok uğraştılar ve gözün nurunu verdiler bu iş için.
Kesinlikle sanat.
Hatta tabii ki zor, tabii ki hat zor ama müzeyip burada hani bu çalışmaları görseniz birebir böyle minicik incecik fırçalarla burada çalışıyorlar. Bu şu anda bu gördüğünüz şey, bunlar tıpkı basım. Tıpkı basım nedir? İşte birebir aynısının, makinelerimiz çok özel bizim. Yurt dışından ve İsviçre'den gelen makineler. Bunun birebir aynısı, yani bu fotokopi makinesi bunu böyle yapamaz.
Yapamaz, evet.
Makineler buradaki çok özel.
Çok farklı.
Bunun orijinali Cumhurbaşkanlığımıza hediye edildi.
Hmm.
Daha doğrusu Cumhurbaşkanlığımızın isteği üzerine Hüseyin Kutlu hocamıza geliyor, bir musaf istiyor.
Hımm.
Yani bir musaf yazmasını istiyor. Hocamız da hep hayaliydi bir gün böyle bir musaf yazmak.
A!
Hazır istendi, o zaman farklı bir şey olsun.
Evet.
Çünkü evet musaflar var, her dönem musaf var ama böylesi yok.
Evet. Tabii, tabii.
Ve ismi İstanbul Musafı. Belki onunla alakalı da belki YouTube'da hani biraz daha
A, çok güzel.
Evet.
dinlemek istersen, en azından Hüseyin Kutlu hocamız kimdir, ne yapıyor, bu adam fikri nedir? O zaman belki biraz daha iyi anlayabilirsiniz burayı.
Tabii daha iyi vakıf oluruz.
Kesinlikle araştıracağım.
Hani benim belki anlatmamla değil, Hüseyin Kutlu Hoca birebir hani dinlemek çok daha faydalı olur sizin için.
Evet, evet. Estağfurullah. Ama evet, ama Emel Hanım şeyi çok güzel olmuş, şu var: Biz Müslüman bir devletiz ve gerçekten Allah kelamına değer verip böyle bir ince sanat işler gibi, yani bir nakış işler gibi ondan da daha farklı bir şekilde, daha zor bir şekilde işlenmesi, bu çok güzel bir şey. Yani kendi memleketimizde, dinimize, kitabımıza, inancımıza değer verdiğimizi gösteriyor.
Tabii ki.
Hocamıza da bu konuda teşekkür ediyoruz.
Tabii.
Teşekkür ederiz.
Çok önemli bir şey.
Evet.
Evet.
Çünkü benim en çok üzüldüğüm şey kendi vatanında mahsun bir din olmuşuz.
Yabancı olmamız.
Yabancı olmuşuz.
Neden?
Çok fena.
Ne işte.
İşte kaybettik medeniyetimizi, biz kaybettik aslında. Çünkü neden?
Kesinlikle evet.
Biz o kadar çok batıya hayranız ki.
Evet. Hı hı.
Hep bir batı, hep bir batı ama kendi
Evet.
Kendi kültürümüzü.
medeniyetimiz bizim zaten böyleydi medeniyetimiz. Şimdi görünce wow yapıyorlar insanlar ama biz böyleydik ki yani.
Kesinlikle. Evet, evet, evet. Tabii, evet.
Biz sonra değiştik yani.
Kesinlikle. Orada tabii ki değiştik.
Onun için.
Şurada üzerimize hepimizin vazife düşüyor. Ben her zaman onu söylüyorum. Misyonerler bu konuda çok iyi çalışmışlar.
Tabii ki, tabii.
Evet.
Yani biz Müslüman olarak, ben kendime de dahil, hep onu çalıştık, bunu yaptık ama kendi dinimiz için ne yapabildik?
Hiç işte tabii yani Siyonistler de Her zaman çok iyi çalıştı.
Bu çok önemli. Bunu yapamamışız. Bu çok acı bir şey. Kesinlikle.
Hala çalışıyorlar.
Hala da çalışıyorlar.
Tabii ki.
Bizim demek ki insan olarak eksikliğimiz bu halde ki bugün gelecek gençliğimiz, gerek tesettürlü hanımlarımızın geldiği nokta kesinlikle İslamiyet'le alakalı ya da bir duruşu değil.
Evet. Evet.
O zaman bu konuya gerçek manada el atıp yeni bir diriliş başlatmamız gerekiyor.
Ama işte biz
Evet.
İşte.
Müslümanlar bir olamıyoruz. İşte herkes böyle, işte çok rahatız, işte herkes, önceliğimiz başka.
<chuckles> Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Hocamız hep şey diyor, önceliğiniz nedir? İlk önce onu sorgulayın diyor.
Hı. Hı hı, hı hı.
Şimdi mesela hocamız diyor ki önceliğim benim burası.
Evet.
Benim burası. Ama herkesin tabii ki işi gücü, işte tatil geliyor, herkes bir deniz tatiline gidiyor.
Evet. Evet.
Hani gitme demiyoruz ama hocamız diyor ki benim tercihim değil diyor.
Kesinlikle. Evet. Tabii değil, aynen.
Yani o değil yani aslında insanın gönlünü bozacak her şeyden biraz daha uzak kalabilse, bu Yunus Emre dizisi bu o yönde çok <chuckles> çok güzel.
Evet, evet. Tabii. Hı hı. Evet. Çok güzel ama ben bu Kültür Bakanlığı'nın yapmasını bekliyorum açıkçası. TGRT FM yapmış. Onları o konuda takdir ediyorum.
Hı hı.
Çok güzel dini sohbetleri, ondan sonra İmam Gazali, İmam Rabbani gibi kesinlikle yorum katmadan Allah kelamını ehli sünnet üzerine anlatan ve onu koruyan bir kurum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve her aradığımda da alo dediğimde de anında ulaşıyorum bakın. Hiçbir zaman işte ne bir soruma cevapsız kaldı ne de ulaşamadığım oldu.
Evet.
Hemen bağlıyorum, hatta kalın bekleyin.
Hı hı.
Çünkü neden?
Hı hı.
Dinle ilgili fetvaları öğrenmek istediğimde ya da bir soru sorduğumda cevabını hemen alıyorum, almalıyım. Din bu konuda önemli.
Tabii ki, tabii çok önemli.
Ha, çok önemli. Ama biz ne yapmışız dediğim gibi inancımızı yani işte yok işte Müslümanlar böyle demişiz, şöyle demişiz, işte yok hurafe demişiz.
Hı hı.
Ya insanların yanlış hayatı yaşaması bu İslamiyet'e bağlamaz ya. İslamiyet mükemmel bir din. Medeniyet, ilim getirmişiz senelerce.
Tabii ki. Tabii, tabii ki.
Yani birçok şey getirmiş bir dine nasıl kendi vatanında böyle bu hale gelir? Bu çok üzüyor beni. Ama burada hepimizin üzerine vazife düşüyor.
Maalesef. Hı hı.
Yani gençlerle gerçekten aramızda büyük uçurumlar var.
Mesafe olmaması. Olmamalı.
Var şu anda gençlerde evet.
Kültürünü bilmiyorlar.
Şu anda hepimizin sıkıntısı gençler.
Genç.
Kesinlikle, aynen, çok önemli.
Evet.
Bayağı bir uçurum var ve bu beni çok üzüyor. Ben hatta projelerimde motor grubu kuracağım gençlere bu konuda Allah nasip ederse inşallah. Yani böyle güzel ama böyle medrese şeklinde o gençleri de cezbedebilecek yerler, sohbetler ama tek sohbetin dışında tabii ki genç onlar biraz da gezmek isteyecekler, eğlenmek isteyecekler.
Hı hı. Tabii ki, illaki. Evet.
Bunları da yapabilmek gerekiyor.
Hı hı.
Ama misyonerler bu konuda çok çalışmış, tahrip etmişler.
Tabii ki.
Bu beni çok üzüyor.
Tabii ki. Maalesef, evet.
Hatta benim babam da yurt dışına gidiyordu ve yurt dışında işte onları Siemens kulüpleri bu misyonerlerin işte gezdirelim size hediye verelim işte bere atkı sizi biz getirelim barlara. Müslüman bir insan normalde bara gitmez.
Hı hı.
Bakın nasıl çalışıyorlar.
Hı hı.
İncil veriyorlar ve Türkçe'ye çevrilmiş.
Hı hı.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Biz nasıl neler yapıyoruz, ne yapıyoruz?
Tabii tabii.
Bu çok acı bir şey. Onun için bu halde zaten.
İncil'i tanıyın diye başlıyorlar zaten.
Tabii.
İncil'i bir tanıyın diye.
Tanıyın diye başlıyorlar.
Gençler öyle başlatıyorlar zaten.
Tabii. Evet.
Evet, evet. Hocamızın ismi Emel Hanım ne demiştiniz?
Hüseyin Kutlu.
Hüseyin Kutlu.
Şuradan da
Hüseyin Kutlu Bey ismi.
Evet.
çekebilir
Evet.
Evet, Hüseyin Kutlu, kendisi hattat.
Hattat, evet, şöyle de çekelim arkadaşlar, gerçekten çok güzel.
Evet.
Bayıldım ben de ilk defa Emel Hanım vesile oldu Ayşegül Hanım'la. Gayet güzel bir ortam.
Evet, bu ilk cilt aslında çok özel. Neden?
Evet, o çok güzel.
Çünkü şimdi mesela
Böyle inmiş herhalde, bu şekilde.
yani şöyle, bu yazıyla evet, Bu yazıyla evet ama mesela bir süsleme sanatı yoktu.
İnmiş, evet.
Yani Şimdi hocamız aslında 3.
Tabii.
ciltten sonra yani ben bunu nasıl süsleyeceğim? Çünkü o zaman tezhip sanatı yok.
Evet.
Hocamız düşündü ve 3. ciltten sonra dedi ki ben Hırka-i Şerif'in yakın görüntüsünü istemişti. Hırka-i Şerif Camii o zamanlar restorasyona geçtiği zaman yakın görüntüsünün bunlar desenleri. Yani Hırka-i Şerif'i şu anda biz yakından göremiyoruz ama siz internette açıp baktığınızda Hırka-i Şerif'in bunlar yakın görüntüleri.
Ne kadar. Aa, evet, evet. Üstündeki, evet.
Mercek altına alınmış
Evet, bunlar
Evet.
görüntüleri.
müzeyipler bunu böyle bezediler ve buradaki duraklar, gördüğünüz duraklar da Hırka-i Şerif'in düğmesinin deseni.
Oo, çok güzel.
Düğmelerin deseni. Yani biz şu anda şöyle
Ay pes ya.
<laughs> Ay, çok güzel.
şu şekilde böyle yakamıza takıyoruz biz bunu.
Çok güzel. Çok güzel düşünmüş gerçekten.
Evet, bu çok güzel bir düşünce oldu.
Çok güzel.
Yoksa çünkü biz bunu böyle süssüz bırakamazdı ama diğer süsler de buraya yakışmayacaktı.
Kesin. Tabii. Kesin.
Evet.
Dolayısıyla böyle oldu.
Çok güzel bir düşünce
Çok düşünce.
<laughs>
olmuş ve en güzel şey de bizim dinimize, bizim kitabımıza, inancımıza değer vermesi. Bu çok güzel bir şey.
Tabii ki.
Evet, çok güzel bir
Benim en çok sevdiğim şey Hüseyin Kutlu Bey gerçekten bu konuda çok güzel çalışmalar
Çok. Hı hı.
ellerine sağlık.
yapmış.
Evet.
Ellerine sağlık, kendisine hürmetler.
Evet, buraya evet gelmişken görmenizi isterim çünkü anladım bilmiyorsunuz.
Buraya geliyorsa. Ya bilmiyorum, aynen
Ama
Çok, evet.
bilmiyorum.
bilenler bazıları duyuyor, hani duyuyor, geliyor,
Evet.
Biz
<laughs>
görebilir miyiz diyorlar.
ilk defa.
Tabii ki diyorum, buyurun diyorum.
Evet.
Gelenlere de özellikle biz bunlardan hediye ediyoruz. Şimdi vereceğim size de.
Ha, çok teşekkür ederiz Emel Hanım.
<laughs>
Arkadaşlar ortam gayet güzel, mükemmel. Bayıldık bakın, çok güzel.
Huzur verici.
Huzur verici, evet.
Ay ne kadar güzel.
Çok güzel. Tamamen Osmanlı şeylerini taşıyor.
Evet.
O da çok hoşuma gidiyor.
Ay çok teşekkür ediyoruz ya.
Evet. Evet, şöyle buyurun.
Teşekkür ediyoruz.
Emel Hanımcığım çok teşekkür ederim.
Evet, ne demek?
Çok sağ olun.
Yani maddi değil ama manevi değeri çok fazla.
O çok daha, çok daha fazla.
Estağfurullah. Çok önemli
Evet.
Çok önemli bizim için.
çünkü her şeyden önce
Şimdi bazen soruyorlar, bu yakanızdaki ne, bu değerli bir şeye benziyor diye soruyorlar.
Evet, çok.
Ben de diyorum ki evet, bu çok özel.
Peygamber Efendimiz çok gerçekten çok özel, çok değerli.
<laughs> Diyorum. Gerçekten.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hırka-i Şerif'indeki düğümünü taşıyor.
Hı hı. Evet.
Yani bunu var ya şeye ölçülemez. Gerçekten ölçülemez.
Kesinlikle, evet. Kesinlikle öyle.
Peki Emel Hanım çok
Hı hı.
Çok teşekkür
memnun oldum.
Tamam.
ediyoruz.
Oldu.
Çok teşekkür ederim.
Oldu. Ne demek? Biz de memnun olduk.
Her şey yani.
Yine bekleriz mutlaka.
İnşallah.